Türkiye'nin içeceği Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sunar.
İnsanı hayata sabitleyen anlar vardır. İnsanı özüne, hakikatine döndüren anlar. İnsan insanda güzelleşiyor. İnsan insanda değerleniyor.
Bayram insana kardeş olduğunu hatırlatır. Barış zamanıdır. Bayramlar insanlar için birer fırsattır. Küslüklerin son olması için birer fırsat. Kavuşmaları için birer fırsat.
Ölünün mü diriye faydası var, dirinin mi ölüye?
Ölü için imtihan defteri kapanmış. Diri desen ölüm gibi bir nasihattan nasibini alamamış.
Bak şöyle düşün şimdi. Selma annen böyle odaya girecek.
Aşk bir güneş gibi doğar içimde ve her an içimi ısıtır. Beni sarar her zaman sevdanın ışığı ve ben bir rüzgar gibi ona doğru eserim. Hep Selma'ya eserim.
Gönül Dağı Cumartesi günü TRT1'de.
Türkiye'nin içeceği Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sundu.